Eşref, Nisan'ı içinde bulunduğu ölümcül tuzaktan kurtarmak için tüm gücüyle savaşır. Nisan, bir yandan onu kimin kaçırdığını öğrenmeye, bir yandan da geçmişindeki karanlık boşluğun sırrını çözmeye çalışır. Eşref'in tahta geçme töreni yeraltı dünyasında büyük bir yankı uyandırır. Kadir ellerinden kayıp giden iktidarı tekrar elde etmenin yollarını arar. Hıdır'ın babası olduğunu öğrenmesi ise Kadir için işleri içinden sıkılmaz bir duruma sokar. Eşref, Fırat Koral isminin ardındaki kişiyi araştırmaya devam ederken ihtiyarla karşı karşıya gelecek ve ekibiyle zorlu bir mücadeleye sürüklenecektir.